Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu insanlar sizi ne zaman sever? Bunlar neler diyorsanız hadi buyurun videoma. Evet arkadaşlar, bütün insanlar dil, din, ırk fark etmeden sevilmek isterler. Hepimiz sevilmek, değer görmek, saygı görmek için çabalarız bu hayatta. Ama bazılarının tüm odak noktası sevilmeye dayalıdır. Yani hayatına giren, çıkan, yanından geçen, selam veren herkesten sevgi görmek ister ve bu sevgiyi görmek için de yapamayacakları hiçbir şey yoktur. İnsanlar sizi ne zaman sever biliyor musunuz? Birincisi, insanların tüm çıkarlarına ayak uydurursanız, her şeylerine yani ama e, her şeylerine hiçbir şekilde karşı gelmeden, sonu ne olursa olsun çıkarlarına göre hareket ederseniz sizi severler. Çünkü karşı çıkmıyorsunuz, fikirlerini e, reddetmiyorsunuz. Ondan sonra her şeylerine e, sen haklısın diyorsunuz. Yani onlar nasıl istiyorsa, tıpkı böyle hani bir üretilmiş robot gibi onların programladığı şekilde hayatınıza devam ederseniz herkes sizi sever. Çünkü karşısında hayır diyecek hiç kimse yok. İkincisi arkadaşlar, nabza göre şerbet verirseniz. Birinin canı sıkkın, başka birinin hakkında atıp tutuyor. Oturup da siz de o insanın nefret ettiği veya sinirlendiği insanın aleyhine atarsanız o insan sizi sever. Çünkü onu tasdik etmiş oluyorsunuz bir nevi, bir nevi yani. Veya iş yerinde arkadaş bir proje yapmak istiyor. Aslında size tamamen zıt ama o insan sırf sizi sevsin diye o insanın projesini onaylıyorsunuz. Nabzına göre evet sen haklısın, bu işi yaparsın, bu proje çok güzel diyorsunuz. O insan sizi sever. Veya yalancı bir arkadaşınız var veya bir tanıdığınızın yalan söylediğini biliyorsunuz ama itiraz etmiyorsunuz. Onun söylediği sanki evet kainata kabul edilmiş bir doğru gibi kabulleniyorsunuz. E ve evet sen doğru söylüyorsunuz dediğiniz zaman o insan sizi tabii ki sever. Çünkü o yanınızdaki insanların nabzına göre şerbet veriyorsunuz. Üçüncüsü arkadaşlar, her şeye evet derseniz. Şuraya gidelim diyorlar, gidiyorsunuz. Şunu alalım diyorlar, alıyorsunuz. Şu işi yap diyorlar, yapıyorsunuz. Ee, benim işime yardım et diyorlar, yardım ediyorsunuz. Yani benim yerime sen e, şunu kaldır diyorlar, kaldırıyorsunuz, indir diyor. Yani hayatınızda ne olursa olsun, gücünüz yetsin yetmesin, karşınızdaki insanın istediği her şeye evet derseniz sevi, sevilirsiniz. Çünkü karşıda programlanmış bir robot gibi evet haklısın, doğrusun, e, sen iyi yaparsın, sen güzel yaparsın gibi hani her şeye evet diyen bir insan olduktan sonra bu insanı kim sevmez? Veya sizin ya canınız hiçbir şey yapmak istemiyor. Biri gelse sizin evinizi silip süpürüp temizleyip gitse sevmez misiniz o insanı? Ya da bir iş yerinde bir yük kaldırılacak. Bir insan gelip onu kaldırsa siz hiç parmağınızı kıpratmasanız sever, sevmez misiniz? Kim olsa sever.
Bunun için arkadaşlar bu üç maddeyi yapabilecek insanı zaten herkes sever. Önemli olan tüm benliğinizle, tüm e, karakterinizle, fikrin, fikirlerinizle, kişiliğinizle sizi kabul ederek sevecek olan insan. Bence öncelikle kendimize şunu bir soralım. Ben kendimi seviyor muyum? Siz kendinizi sevdikten sonra hiç kimse sizi sevmese de mutlu olursunuz zaten. Çünkü sizi ömür boyu bırakmayacak. Karakteriniz ne olursa olsun sizden nefret etmeyecek bir kişi varsa o da kendiniz. Siz kendi kendinizi seviyor musunuz? Öncelikle bunu bir kendinize sorun. Kendinizle baş başayken mutlu olabiliyor musunuz? Kendinizden memnun musunuz? Huyunuzdan, suyunuzdan, tav- tavrınızdan, davranışınızdan. Ben kendimi seviyor muyum? Seviyorsam neden seviyorum? Bir liste çıkarın mesela. Mesela iyi niyetliyim, karakterliyim, doğrucuyum, e, itaatkarım veya işte e, kendi fikirlerimi savunuyorum. Kendinizi neden seviyorsanız bunu maddeler halinde hazırlayın.
Sevmediğiniz şey.
Bir de sevmediğiniz huylarınızı e, yazın. Ve kendinizi seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Öncelikle bunu belirleyin. Kim herkesin her şeyine evet dedikten sonra herkes sever onu zaten. Ama e, insanların hep bir amacı özel hissetmek, değerli, ondan başka yokmuş gibi hissettirmek. Bu da herkesin e, tüm olumsuzluklarını kabullenerek sevilmesindense ben kendi fikrimle, kendi benliğimle kabul görerek sevilmek mi? Bu ikisi arasındaki bence ince çizgiyi ayırt etmemiz lazım. Biz biz olduğumuz için mi sevilmek istiyoruz? Ya da karşı tarafın, karşıdaki kişilerin her istediğine evet diyerek mi sevilmek istiyoruz? Yani menfaatlerine göre davranarak mı? Yoksa nabza göre şerbet vererek mi? Ya da her şeye evet diyerek mi sevilmek? Yoksa e, bizim kendi fikirlerimize, bize ait e, karakterimizle sevilmek mi istiyoruz? Bizi insanlar sever. Nasıl istiyorlarsa öyle davranırsak. Onların mutluluğu için kendimizi feda edersek. Bir evlilik düşünün. Erkek yedi yirmi dört geziyor, tozuyor, eğleniyor, arkadaş ortamında eve geliyor, şahane bir sofra, çocuklar bakılmış, uyutulmuş. Kadın hiçbir şey istemiyor, alışveriş istemiyor, gezme istemiyor, ilgi istemiyor. Bu erkek mutlu olur. Çünkü sizi de sever. Çünkü ona evliliğin yükünü hiçbir zaman için hisse, yani hissetmemiş adam, sorumluluğunu bilmemiş, hala bir bekar hayatı gibi yaşıyor. O, o eş sizi zaten sever. Bir evlatsınız. Ailenize karşı bir kere bile e, karşı çıkmamışsınız, ne derlerse e, onaylamışsınız. Kendi ölümüne istediğiniz bir mesleği bile seçmemişsiniz. Sırf onlar istiyor diye onların istediği mesleği seçmişsiniz. O aile sizi zaten sever.
Çünkü herkesin dediklerini onaylıyorsunuz.
Bir kere değil.
Uyuyorsunuz. Ortama her şekilde ayak uyduruyorsunuz.
Bir kere değil.
Ama yani bir de şöyle dönün. Ben ben olursam etrafımda kaç kişi beni sever? Kendi benliğinizden. Başkaları için bu hayatı yaşamayın. Öncelikle hayattaki en değerli kişinin kendiniz olduğunu bilin. Kendinize değer verin. Kendi hayatınızı yaşamak isteyin. Önce kendi mutluluğunuz için çabalayın. Sonra etrafınızdaki insanların şartları size uyuyorsa hayatınıza kabul edin. Bir de böyle şekilde deneyin bakalım. İnsanlar sizi neden seviyor? Bir ayırt etmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, kendinize değer verin, kendinizi mutlu edin ve kalan ömrünüzü biraz da kendiniz için yaşayın. Sağlıklı, huzurlu, mutlu ve güzel bir ömür diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.